on Nisan, on altı Nisan ve siz sevgili akrepler, yükselen burcu, ay burcu ve kendi akrep olanlar. Evet, değişik bir e, gündem. Bu hafta çok farklı bir hafta. Ama farklı olmasında olumlu ve olumsuz olayları bir arada yaşamamız. Evet, gökyüzünde ne varsa yeryüzünde de maalesef o var. Bazen güzel şeyler, bazen bizi mutlu eden, mutsuz eden ama sonuç olarak haftayı olumlu ve olumsuz duygularla kapatacağız. Bu hafta çok ilginç bir hafta çünkü geçtiğimiz hafta biliyorsunuz Terazi burcunda bir dolunay gerçekleşmişti. Dolunay bizi biliyorsunuz eskiyle yeniye, geçmişle gelecek arasında köprülerdir. Bir şeyler biter hayatımızdan, yenisi başlar. Şimdi hemen akabinde yirmi Nisan'da da bir güneş tutulması olacak. Tam Terazi burcunun karşısındaki Koç'ta ve Akrep'e baktığımız zaman da Akrep'in özellikle çalışma evi, ilişkiler evi, para evi, her şeyi muhteşem bir şekilde etkileyecek. Evet sevgili akrepler, şöyle baktığımız zaman çalışma eviniz çok önemli ama daha tutulmaya var yirmi Nisan'a kadar. Bu hafta yapmanız gereken tek şey aile içindeki veya ana düşüncelerinizdeki o radikal değişimlere karşı ne yapmanız gerektiği konusunda tavırlarınızı, bakış açınızı gözden geçirmek. Biliyorsunuz Plüton Kova'da, evet, sabit bir burç. Aynı zamanda akrebe kare açı yapıyor. Akreple e, Plüton karesi e, özellikle biraz yorucudur. Ama bazı şeyleri değiştirmek konusunda da biraz sert açı verse de çabuk uyum sağlamanızı sağlar. Çünkü sabittir ikisi de kendi dillerinden anlaşılır. Tam yedinci evinizde de Merkür var, Uranüs var, Ay düğümü var. Tabii Venüs de var orada fakat Venüs özellikle çarşamba günü ayrılıyor yedinci evden. Karşıt finans evinizde ilerlemeye başlıyor. Çift paralar, çift kısmetler, aynı anda düşünmeniz gereken konular, iki konuyu bir arada birleştirme, parasal gelirlerinizle ilgili yenilenme, bütün bunlar söz konusu olacak. Özellikle çok fazla iş konusunda yapmanız gereken ve para ile ilgili konuların gündeme gelmesi. Fakat ilişkilerde sürprizler var. Sürpriz ilişkiler, aniden duyacağınız haberler, tıkanmış bir işin aniden açılması, karşı tarafın sizi konuşmaları ile etki altına alması, orijinal fikirlerle karşınıza çıkması. Evet, bütün bunlar sizi yorabilir. Fakat Mars'taki yengeçten de muhteşem bir açı alıyorsunuz. Çünkü siz bir su enerjisiniz ve Mars da yengeç burcunda. Fakat dikkat etmeniz gereken bazı böyle olumlu başlayan konular sonradan olumsuzluğa dönüşmesin. Evet, Mars yengeçte ruhsal evinizle ilgili size mücadele veriyor, yollar veriyor, Kendinizi yetiştirmeniz için, duygularınızı geliştirmek için ve kendi içinizdeki duyguları yeniden yoğurmak için önemli ipuçları veriyor. Ama siz siz olun, yine de dikkat edin. İkili ilişkilerde, duygusal ilişkilerde biraz sizi yorabilir. Satürn ve Neptün. Evet, sosyal evinizde. Çocuklar, çocuklarla ilgili konular, aile içinde ailenin sosyal ilişkilere yansıması. Evet, Plüton, Satürn, Neptün yan yana. Ailedeki yana, yaşanan kaotik durumlar sosyal hayatınıza da yansıyacak. Orada biraz kafanız karışacak galiba. İlişkilerinize daha iyi bir disiplin getirmek istiyorsunuz. Kurumsal insanlarla görüşmeyi seviyorsunuz. Akıllı, mantıklı, size doğru konuları doğru bir şekilde anlatması gereken insanlarla birlikte olmak istiyor ve bu konuda da gereken özeni gösteriyorsunuz ve hayalleriniz çok önemli. Satürn'le, Neptün'le Merkür, Uranüs olumlu açısı size biraz daha iyi gelecek ve çalışma hayatınızdaki o renklilik de çok güzel. Fakat abur cubur yemeyin sevgili akrepler. Jüpiter o konuda lütfen size birazcık dikkat etmenizi öneriyor. Neden? Jüpiter sağlık evinizde her şeyi yiyebiliyorsunuz. Böyle ayaküstü yemekler, ağzınızın tatlanması, bir anda gece yarısı acıkmalar. Aman bunlara dikkat edin. Kan tablonuzu, minerallerinizi ve dengenizi sakın bozmayın. Çünkü sağlıklı bir yaşama ihtiyacınız var. Çünkü enerjiniz çok fazla, sosyal ilişkileriniz çok fazla diyoruz. Ve sevgili akreplerimize de güzel bir hafta diliyoruz. Haftaya görüşeceğiz.